Merhabalar, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Ön lisans çıkmış dil bilgisi yazım ve noktalama sorularını seninle daha önce beş videoda çözmüştük. iki bin yirmi yılından başlamıştık. Yine iki bin yirmi yılından başlayıp geriye doğru giderek çıkmış paragraf sorularını da sınavdan önce seninle çözeceğiz sevgili öğrencim. Fakat lütfen şurayı iyi dinle. Paragraf sorularını kısım kısım çözeceğiz. İlk beş videoda şu soru tiplerini çözeceğiz. on beş numaralı sorudan başlayıp nereye kadar gideceğiz Cemal Hocam? Tam olarak yirmiye kadar, bazen yirmi bir yirmi iki olabilir. Yani çoklu soruların başladığı yere kadar olan kısmı hızlıca böyle iki üç gün içerisinde atacağım. Öncelikle bu kısmı çözeceğiz. Sonra ne yapacağız? Sonra çoklu soruları çözeceğiz. Sonra da on beşten öncesinde dil bilgisi bittikten sonra karşımıza çıkan tam olarak şu kısım, yapı kısmını çözeceğiz. Yani beş artı beş artı beş artı tam on beş videoda paragraf soru tiplerine kısım kısım çalışarak çıkmış tüm soruları seninle bitirmiş olacağız. O zaman ne yapalım? O zaman hemen ilk soruyla lafı çok uzatmadan başlayalım. Önce soru kök-, kökümüzü okuyalım seninle. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Önce metne odaklanacağız. Hiçbir zaman şıklara inmek yok sevgili öğrencim. Metin ne diyormuş? Gel seninle bir metne odaklanalım. İlk bölümde biraz ayrıntılı ve detaylı soru tiplerini anlatabilirim sana. Sonraki bölümlerde hızlı hızlı soru çözümü yapacağız. Bakalım metnimiz bize ne diyor? Ünlü edebiyatçı Eliot'a göre şiir, toplumun tüm kesimlerine seslenen ve hemen herkesin beğenisini kazanan şiirdir. Dünya edebiyatında Eliot'un bu görüşünü doğrulayan pek çok şiir vardır. Ancak bu yaklaşımı bir başka sanat dalı olan müziğe, özellikle de klasik müziğe uyarlamaya kalkarsak durum değişir. Çünkü klasik müzik zevki kulak eğitimiyle gelişir. Kulak eğitimi olmayan birinin Beethoven'ın, Brahms'ın dörtlüklerini ilk dinleyişte tahammül etmesi çok zordur. Metin gayet anlaşılır ama metni anlamlandırma tekniğinden çok kısa bahsetmek istiyorum bu ilk bölüm olduğu için. Zaman zaman paragraf sorularını çözerken metni anlamakta zorlanıyorsan anlamlandırma tekniğini kullanmalısın diyorum sana. Neydi bu teknik? Okuduğumuz metni kendi cümlelerimizde tekrar ifade etmekti. Şöyle okuduğumuz metne bir bakalım ve kendi cümlelerimizde tekrar ifade edelim. Bunu sadece bu soruda yapmamız yeterli. Bu zihin jimnastiğini sürekli yapmanı sana ben ne yapıyorum? Tavsiye ediyorum. Sadece bu soru üzerinde örneğini gösterelim. Şimdi metnimiz bize ne diyor?
Eliot'a göre iyi şiir herkese, toplumun her kesimine seslenen şiirmiş. Bunun da dünya edebiyatında zaten birçok örneği var diyor. Sonra bir ancak ifadesi geliyor. Ancak ifadesi metnin yönünü değiştiren ifadedir. Çünkü ifadesi de sebep sonuç bildiren ifadedir. Bu tip ifadelere metinde mutlaka dikkat etmemiz gerekir sevgili öğrencim. Ancak diyor, şiirdeki bu durumu diyor biz müziğe, özellikle klasik müziğe uyarlayamayız. Uyarlamaya kalkarsak durum değişir. Niye? Çünkü klasik müzik herkese hitap etmez. Klasik müzik, müziği dinlemek için de bir kulak eğitimine ihtiyaç vardır. Doğru söylüyor. Biz şiir belki hepimiz okuyoruz ama klasik müziği dinliyor muyuz? Mesela sen sabah uyanınca Beethoven dinliyor musun? Dinlemiyorsun. Metin anlaşıldı mı? Kendi cümlelerimle ifade ettim mi? Ettim hocam. Şimdi aşağıya ineceğim. Anlatılmak istenen şıklardan bulup işaretleyeceğim. Ben genellikle E'den A'ya doğru okuma yapıyorum paragraf sorularında ama A'dan E'ye doğru okusak da değişen bir şey olmaz. Gel A'dan başlayalım. Şiir değerlendirme ölçütlerini farklı dönemlerde yazılmış eserlere uygulamak yanlıştır. Farklı dönemlerdeki eserlerden bahsetti mi? Bahsetmedi hocam. Siliyorum. Müzikle buluşan şiirlerin daha kalıcı olabileceği. Böyle bir şey dedi mi? Demedi hocam. Siliyorum. Şiir eleştirisinin kavramsal temelleri oluştururken müziğin göz önünde bulundurulması derken hayır demedi. Bak metnimiz ne dedi? Metnimiz anlatılmak isteneni bize nasıl anlattı? Şöyle metni bir kez daha seninle tahlil etmiş olalım bu ilk soru olduğu için. Metin anlatılmak isteneni bir örnek olay üzerinden anlattı sevgili öğrencim bize. Lütfen buraya dikkat et. Anlatmak istediği şeyi örnek olay üzerinden anlattı. Örneklerde neydi? Şiirden bir örnek verdi. Sonra klasik müzikten bir örnek verdi metin bize. Örnek olay üzerine anlatmak istediğini lütfen unutma ve farkında ol. Devam ediyorum hocam. Denizli, sanat yapıtını değil okuru ve dinleyiciyi merkeze alan şiir eleştirilerinin geçerliliği falan. Ne diyorsun? Bunu da eledim. Saçma sapan bir şık. Geldim Edirne'ye. Belirli bir sanat dalına ait eleştiri ölçütlerinin farklı bir sanat dalında işlevselliğini kaybedeceği. Neydi bizim örneklerimiz? Belirli bir sanat dalına ait derken neyi kastediyor? Şiiri kastediyor. Buradaki eleştiri ölçütünü gidip sen klasik müziğe uyarlayabilir misin diyordu metin, uyarlayamaz mısın diyordu, uyarlayamazsın diyordu. Farklı bir sanat dalı dediği ne hocam o zaman? O da müzik. İşlevselliğini kaybeder, yani uyarlayamazsın.
Örnek olay üzerinden anlattı, anlatmak istediğini, anlatmak istediğini de yepyeni bir cümleyle anlattı. Metinle hiç ilgisi olmayan bir cümleyle anlattı. Hadi gel seninle şıklara son kez bir kez daha bakalım. Sana başka bir şey daha göstermek istiyorum. Onu da gösterdikten sonra yeni soruya geçeceğim. Merak etme, acele etme, sabırlı ol. Şimdi tüm şıklardaki kelimelere bir bakmak istiyorum seninle birlikte tekrar. A şıkkı ne ile ilgili? Şiir değerlendirme ölçütleriyle ilgili. Şiirle ilgili hocam. B şıkkı müzikle buluşan şiirle ilgili hocam. C şıkkı yine şiir eleştirisi ve müzikle ilgili hocam. D şıkkı yine şiir eleştirisiyle ilgili hocam. Peki metnimizde hep şiir ve müzik örneği vardı değil mi? Edirne'de müzik ya da şiir kelimesini hiç duydun mu? Duymadın sevgili öğrencim. Edirne şıkkında neden böyle tepeden spotların yandığını, Edirne şıkkının neden böyle çok bariz olduğunu sana anlatmak istiyorum. Sadece yanlış yaptığın sorular üzerinden analiz yapma. Ben her zaman sana diyorum ki doğru yaptığımız sorulara da dönüp şöyle tekrar bir bakalım. Sorunun mantığını anlayalım. Kendimizi soru yazarının yerine koyalım. E şıkkı bu soruda neden bu kadar bariz? Çünkü anlatılmak istenen bir örnek üzerinden anlatılmış. Dolayısıyla doğru cevapta örneğe dair bir kelime yok. Örnek üzerinden yepyeni ne kurdu? Bir cümle kurdu. Hocam tüm anlatılmak istenenleri böyle çözebilir miyiz? Burada harika sihirli bir taktik mi var? Hayır, yok. Biliyorsun ki ben taktik vermeye karşıyım. Sihirli taktiklere karşıyım. Bunu sana niye gösteriyorum? Bunu tüm soru tiplerinde uygula diye göstermiyorum sana. Ama örnek üzerine kurulmuş sorularda durum böyle olabilir diye gösteriyorum. Bu sadece bir ihtimaldir. Hemen her anlatılmak istenen sorusunda bunu yapacağız diye bir şey yok. Ama biz her ihtimali bilirsek. Mesela ihtimallerden bir tanesi bu hocam. Sonra başka bir soruda diğer ihtimali öğreniriz. Sonra başka bir soruda diğer ihtimali öğreniriz. Sonunda ne olur? Bu soru nasıl hazırlanıyor? Bu soru hangi mantıkla kuruluyor? Bunun tüm ihtimallerini öğrenmiş oluruz ve soruyu tanımış oluruz. Burada amacım sana sorunun her ihtimalini tanıtmak sevgili öğrencim. Mesela bazen anlatılmak istenen doğrudan anlatılır bu sorularda. Hemen örneğini göstereceğim sana. Aşağıda çok güzel bir örneği var. on altıya geçiyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Metin örnek üzerine kurulu değil. Metin anlatmak istediğini direkt anlatmış. Hemen metnimize gidiyoruz ve seninle birlikte metnimizi okuyoruz. Sonra şıklara iniyoruz. Yazar dokunmadan önce sözcükler Gündelik dilin başıboşluğunda oradan buraya uçuşup duran dağılmış ses ve işaretlerdir. Sesler arasındaki bağı sıkıştırarak onlara duygusal ve zihinsel bir birlik katan yazar, kelimelere anlam iklimine uygun yepyeni kimlikler kazandırarak sanatsal bir söylem yaratır. Metni anlamlandırmak için şöyle basitçe kendi cümlelerimle tekrar ediyorum. Yazar dokunmadan önce kelimeler gündelik hayattaki sıradan kelimelerdir. Sıradan kelime ve seslerdir bunlar. Bir yazar bunu ne yapar? Alır, sanatsal bir söylem haline getirir. Metin kısaca bana bunu mu söylüyor? Bunu söylüyor. Şöyle şıkları sana göstereyim. Çünkü bazen ben çözmeden sen çözüyorsun biliyorum. Bazen şıkları sana göstermeyi unutuyorum. Şöyle şıkları rahatlıkla görebilirsin, durdurabilirsin. Asıl anlatılmak istenen doğrudan anlatılmış. Şıklarda gidip anlatılmak isteni direkt bulacağız seninle. Şıkları gördüysen okumaya başlıyorum. Nasıl başlayalım? Hadi yine A'dan başlayalım. Gel bakalım. Bir eserin değeri ve kalıcılığı sahip olduğu söz varlığının çağrışım gücünde saklıdır. Değeri ve kalıcılıktan bahsetti mi? Bahsetmedi hocam. Yazar eserinde kullanacağı sözcüklerin bağlamsal anlamını dikkate alır. Bak biz doğrudan bir şık arıyoruz sevgili öğrencim. Bizim aradığımız şey şu. Yazar dokunmadan önce sözcükler sıradan sözcüklerdir. Yazar onlara dokunduğu zaman sanatsal işlev yaratır. Doğrudan şık arıyorum. Dolayısıyla eliyorum bunları. Bunları söylenebilir soruları gibi düşünme. Çıkarım sorusu değil bu. Ya hocam yazar eserinde kullandığı sözcüklerin bağlamsal anlamına dikkate almaz mı? Alır. Alır da metnimizle ilgisi yok sevgili öğrencim. Ceyhan'a devam ediyorum. Gündelik hayatta kullanılan sözcüklerle edebi eserde kullanılanlar birbirinden farklıdır. Bunu biraz çeldirici şık olarak tasarlamışlar. Gündelik hayatta kullanılan sözcükler var, edebi eser var falan. Bak belki bunu yakın bulabilirsin. O yüzden ben buna ne yapayım? Şöyle bir soru işareti koyayım. Ama metnin asıl derdi bu değil. Metnin derdi edebi eserle gündelik hayattaki dil farklıdır değil. Metnin derdi bunu farklı kılanın yazar olduğunu söylemek. Yazarı burada ne yapamayız? Aradan çıkartamayız, çöpe atamayız. O yüzden yazara ihtiyacımız var. Ceyhan'ı da sildim. Devam ediyorum. Sesler ve kelimeler. Onları bir mücevher gibi işleyen yazarların elinde değer kazanır. Bu olabilir mi? Olur hocam. Bak yazarımız burada mı? Burada. Kelimelerimiz burada mı? Seslerimiz burada mı? Burada. Normalde gündelik hayatta değeri olmayan kelimeleri yazar sanatsal bir işlev kazandırıyor muydu? Bunlar yazar dokunduğu zaman değil mi? Güzelleşiyordu, sanatsal işlev kazanıyordu. E tamam işte onları bir mücevher gibi işleyen derken yazarın dokunmasından bahsediyor. Bir benzetme cümlesi kurmuş hocam. Dolayısıyla ben Denizli'yi korkmadan işaretlerim. Seninle şimdi neye bakarız? Edirne'ye bakarız. Eserlerinde kullandıkları kelime hazinesi yazarların başarısını falan, yazar başarısıyla falan ilgisi yok. Kelime hazinesiyle ilgisi yok. Okumaya bile değer bulmadım. Edirne'yi ne yaptım? Hızlıca eledim. Sonra Sonra şurada bir sorumuz var.
Oraya geçelim seninle. Boşluk doldurma sorusu. Geçmeden önce izninle şurayı şöyle temizleyeyim. Sonra soru kökümüzü okuyup soru tipi hakkında çok kısa bilgilendirme yapıp hemen sorumuzu çözeceğim. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş bana. Şimdi bu soru tipi şöyle bir şey mi hocam? Şurada bir boşluk var. Biz buraya böyle uygun olanı getireceğiz. Evet, temel mantığı bu ama bu soru tipi bir yapboz sorusu değil sevgili öğrencim. Yani biz buraya boşluğa en, en uygun parçayı getirip de bir yapbozu tamamlamıyoruz. Mantığın bunun üzerine kurulmasın lütfen. En nihayetinde bunu yapıyoruz ama zihnimizin böyle çalışmasına müsaade etmeyeceğiz. Peki Cemal Hocam, zihnimiz nasıl çalışacak? Boşluk doldurma soruları için ben her zaman ne diyorum sevgili öğrencim? Buradaki boşluk bir düğümdür. Ne demek hocam düğüm? Yani burada bir problem vardır. Burada çözmemiz gereken bir düğüm, çözmemiz gereken bir problem vardır. Ve bunu metinden hareketle çözebiliriz. Ne demek metinden hareketle çözmek? Şuradaki düğümü, şuradaki problemi çözebilmek için metnin içerisinde ipuçları bulunur. Biz gideriz, bu ipuçlarını tespit ederiz ve o ipuçlarına dayalı olarak en uygun şıkkı buluruz. İpuçlarını bulmadan bunu yapboz sorusu gibi gidip her şıkkı yukarıda tekrar deneyerek deneyerek çözemeyiz. Zihnimize diyeceğiz ki burada bir problem var. Lütfen okurken sevgili zihnim, sevgili beynim, şuradaki problemi çözebileceğim detayları, ayrıntıları yani ipuçlarını bulmaya odaklan diyeceğiz beynimize. Şimdi şöyle soruyu sana tekrar şöyle tepeden bir göstereyim. Kendini önceden çözmek istersen şöyle gösterdim. Metne odaklanacağım ben ve ipuçlarını arayacağım düğüm çözmek için. O yüzden ne yapıyorum? Metnime yaklaşıyorum ve okuyorum. Hep söyledikleri gibi her yaşın ve çağın kendine has bir özelliği olsa da kimileri hayatlarının sonlarında yaşadım diyemeyecek kadar sıkıntılı olurlar. Açıkçası ben dünyaya geldiğim için pişman olmak gibi büyük bir olumsuzlukla karşılaşmadım hiç. Bak, metnimizi buraya kadar bir anlamlandıralım. Bazı insanlar yaşadım diyemeyecek kadar sıkıntılıdır. Ama ben Allah'a şükür büyük bir olumsuzlukla karşılaşmadım. Yani böyle bir şey desem yalan olur kardeşim diyor. Tamam. Şimdi nokta nokta var. O araya bir cümle girecek. Sonra nokta noktamız ama ile başlıyor. Şu soruda göstermiştim sana. Ancak ifadesi düşüncenin yönünü değiştirir. Ama ifadesi de böyledir. Ancak, ama, fakat gibi bağlaçlar düşüncenin yönünü değiştirir. Ama böyle bir durumda içimden gelen bir ses hemen bana karşılık vererek beni kendime getirmiştir. Ha tamam. Burada bir şey yaşıyor. İçinden bir ses var, kendine getiriyor. Ne diyor peki o içindeki ses? O kötü bildiğin tecrübeler olmasaydı yaşamın tadına daha çok mu varacaksın?
Bak şurada o sözcüğünü gördün mü? Bu işaret eden bir sözcüktür. İşaret sıfatı. O kötü bildiğin tecrübeler diyerek aslında neyi işaret ediyor? Ben şuradaki boşlukta yaşadığım olumsuz bir şeyden bahsetmiş olmalıyım diyor. İpucunu burada tespit ettim. İpucumuz nerede hocam? Bir tanesi burada, bir tanesi burada ama da bir tanesi de öncesinde ben diyor çok büyük bir olumsuzlukla karşılaşmadım hiç. Ama, ama hani bazen yaşadıysam da sonra dedi ki ama sonra da o kötü bildiğin tecrübeler diye bana en büyük ipuçlarını verdi. Şimdi şöyle ipuçlarımı aldım. Hatta ipuçlarımı şöyle şurayı şöyle mavi yapayım. Şurayı da şöyle mavi yapayım. İki tane kuvvetli neyim var? Düğümü çözmeme yarayacak elimde ipucu var. Şimdi onları değerlendirerek o düğümleri, o ipuçlarını kullanarak şıklara ineceğim. Bakacağım hocam. Kimi zaman da yaşam şöyle, yaşam böyle diye başkalarına akıl vererek insanların üzüntüleriyle mutlu olabileceklerini söylemişim. Şimdi başkalarına akıl vererek deyip içindeki ses ona o kötü bildiğin tecrübeler olmasaydı diye seslenebilir mi? Seslenemez. Bak şuradaki ipucu sayesinde ben gidip bu metni eliyorum. Yoksa gidip A'yı yukarıya yerleştirip okumuyorum sevgili öğrencim. Geldim B'ye. Belki zaman zaman. Ay bak güzel başladı B. Belki zaman zaman yaşadığım zorluklar bu kadar ağır olmasaydı da yaşamın tadını daha iyi çıkarabilseydim diye karamsarlığa kapılmışımdır. Bak bu çok güzel. Belki zaman zaman karamsarlığa kapılmışımdır. Ama çok güzel ama buraya çok güzel uydu hocam. Zaman zaman karamsarlığa kapılmışımdır ama ben tam karamsarlığa kapıldığımda içimdeki ses bana ne demiştir? O kötü bildiğin tecrübeler olmasaydı yaşamın tadına çok mu varacaktın? O kötü bildiği tecrübeler ne? Zorlandığı, yaşadığım zorlu, zorluluklar. Burası bence cuk diye böyle uydu buraya. Ama işaretlemeyeceğim. Senin için Ceyhan'ı, Denizli'yi, Edirne'yi de eleyeceğim. Şöyle Ceyhan'a geldim hemen. Sadece gerçekleşmemiş gençlik düşlerimin besbelli bundan sonra da gerçekleşmeyeceğini kabullendiğim için. Şimdi böyle deyip iç sesi ona o kötü bildiğin tecrübeler diyemez. Bak iç sesini kullana kullana eliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Tabii ki beni üzümler, üzen durumlar da olmuştur hayatımda. Aa bak bu da çok güzel başladı. Bu da olabilir. Tabii ki beni üzen durumlar olmuştur hayatımda ama deyip devam edebilir cümle. Uyuyor burası. Demek ki bunu çeldirici şık olarak tasarlamış olabilirler. Bir ikinci kısma bakalım. Yani burada ya Bursa ya Denizli olacak gibi cevap. O zaman Cümlenin devamına bakacağız seninle. Ben deneyimlerimden her zaman ders alarak yoluma devam etmeyi seçmek istemişimdir dedikten sonra tam orada içimdeki ses bana şunu söylemiştir diyemez. Bak ipucunu sonuna ekleyip ekleyip ne yapıyorum? Sadece şık eliyorum sevgili öğrencim. Denizli'yi de eledim. Geldim Edirne'ye. Hayatı boyunca geçmiş günlere özlem duyan ve içinde bulundukları anı kaçırarak eskilere dönmek isteyen insanlar. Şimdi diğer insanlarla değil mevzu. Şurada da diğer insanlarlaydı, burada da diğer insanlarlaydı. Mevzu kendisiyle ilgili, kendi yaşadığı tecrübeyle ilgili, kendi yaşadığı, zaman zaman yaşadığı zorluklar ve olumsuzluklarla ilgili olmalı. Dolayısıyla ne yapıyorum? İpuçlarından faydalanarak dört şıkkı eledim, Bursa'yı işaretledim. Bursa direkt de işaretlenebilirdi ama içimiz rahat etmez değil mi? Şimdi diğer şıklara bakmazsak içimiz rahat etmez diye senin için ne yaptım? Diğer şıkları da okudum. Geldik hocam on sekiz ve on dokuza. Her ikisi de söylenemez ve değinilmemiştir. Yani olumsuz soru kökleri. Bakış açını değiştir paragraf kampında olumsuz soru köklerinin nasıl çözülmesi gerektiğini öğretmiştim sana. Bu soru kökleriyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşıyorsan lütfen bakış açını değiştir paragraf kampındaki o videoyu izle. Çünkü ben bu soruları, söylenemez sorularını gidip metinden bularak çözmeyeceğim. Yani hocam ne demek istiyorsun? Şöyle deniz tavşanlarıyla ilgili hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Hatta konu anlatımda kullandığım sorulardan bir tanesi sanırım buydu sevgili öğrencim, değil mi? Şimdi deniz tavşanlarını görünce hatırladım. Cevabı da hatırlamış oldum ben daha önce kullandığım için. Neyse önemli değil. Bak sevgili öğrencim, ben bu soruyu şöyle çözmüyorum. Şurada beslenme şekilleri var. Şurada işte savunma şekilleri var. Şurada fiziksel görünümleri var. Şurada üreme biçimleri var deyip tek tek eşleştirerek bu soru çözülmez. Bu yanlış bir yöntemdir diye bakış açını değiştir paragraf kampında sana anlattım. Dolayısıyla burada çözerken de lütfen benden tek tek eşleştirme bekleme. Biz bu soruyu nasıl çözeriz seninle? Metni hızlıca okuruz ve ineriz aşağıya. A'dan E'ye hızlıca şıkları okuyup zihnimize deriz ki benim okumadığım, benim hiç duymadığım şıkkı bul lütfen. Yani söylenemez şıkkına odaklan komutu veririz zihnimize. Bunu mandalina portakal örneğinden ben sana anlatmıştım. Burada tekrar anlatmayacağım. Gidip o kamp videosundan izleyebilirsin. Lütfen burada beynine şu komutu verme.
Gidip beynine şunu dersen beynin şunu yapar sevgili öğrencim. Beslenme şekilleri hangi cümledeydi? Git onu bul dersen beynin onu yapar. Dolayısıyla dört tane cümleyi yukarıdan gidip ne yapman lazım? Tek tek eşleştirmen lazım. Bunu yaparken de sürekli metin ve şık arasında gidip gelmen lazım. Beynine lütfen şu komutu ver. Ben bir metin okudum ve burada olmayana odaklan. Sen zihnine bu komutu verirsen zihnin seni şaşırtacak, güven bana. A'dan E'yi hızlıca okurken olmayanı bulmak çok daha kolaydır diyorum. Ve ne yapıyoruz şimdi? Deniz tavşanlarıyla ilgili metni hızlıca okuyoruz ve hızlıca şıklara inip hepsini hızlıca okuyoruz. Yani A'yı okuyup neredeydi diye düşünmeden okuyoruz sevgili öğrencim. Peki o zaman şimdi geliyorum, deniz tavşanlarıyla ilgili hangisine değinilmemiştir demiş. Soru kökümü okudum. Sıra nerede? Sıra metinde. Dalgıçlar ve sualtı fotoğrafçılarının en sevdiği ve hakkında pek çok inceleme yaptığı deniz tavşanlarının başında, deniz canlılarının başında deniz tavşanları gelir. Bunlar deniz tabanında genellikle sürünerek hareket eden, çok farklı şekil ve renklerde olabilen, başlarının üst kısmında iki dokunacı olan çok küçük canlılardır. Etçil olan deniz tavşanları, hidroidler, süngerler, mercanlar bazen de diğer deniz tavşanlarını yer. E hocam şeklinden bahsettiğini, yediğini söyledi. Devam ediyorum. Hemen hemen her renkte olabilirler. Canlı renkleri düşmanlarına zehirli oldukları mesajını verir. Vücutları yumuşaktır. Bazı akraba türlerde olduğu gibi vücutlarını koruyan herhangi bir kabuk yoktur. Bu nedenle kendilerini çok değişik yöntemlerle korurlar. Bazıları çok iyi gizlenmesi, bazıları da zehirli sargıları sayesinde hayatta kalır. A'dan E'yi hızlıca okuyorum. Olmayana odaklan. Beslenme şekilleri, savunma mekanizmaları, üreme biçimleri, fiziksel görünümleri, araştırmalarla konu edilmeleri. Hangi yerde bana deniz tavşanlarının nasıl ürediğini söyledi? Eşeyli mi ürüyor, eşeysiz mi ürüyor, erkek kadın diye cinsiyetleri var mı? Hiçbir yerde böyle bir şey hatırlıyor musun? Hatırlayamazsın. Bahsetmedi çünkü. Dolayısıyla Ceyhan'ı işaretliyorum, soruyu bitiriyorum. Söylenemez, değinilmez soruları bu mantıkla çözülmelidir. Bu bir alışkanlık ister. Bu mantığa zihnini alıştırmak zorundasın. Bol bol zihin jimnastiği yapmak zorundasın sevgili öğrencim. Yoksa eşleştirerek çözeceksin sen. Ben adım gibi biliyorum ama basit soruları eşleştirerek çözebilirsin. Biraz zor bir soru tipi geldiği zaman eşleştirme tekniği işine yaramaz ve çok fazla vakit kaybettirir sana. Benden söylemesi. Yoksa bunu eşleştirmek zor bir şey mi? Ben eşleştirmek istesem eşleştiremez miyim? Araştırmaya konu edildikleri ar şurada söylüyor. Fiziksel görünümleri şurada anlattı. Ne yediğini şurada söyledi, etçildir dedi. Savunma mekanizmaları zehirli olduğunu falan söyledi.
Eşleştirme, eşleştirme. Bu kadar kolay olsa bile eşleştirmene gerek yok. Üreme biçiminden bahsetmedi. Ceyhan'ı işaretle geç. Gelelim şimdi şuradaki soruya. Bu parçanın yazarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metnimi okuyorum, söylenemez şıkka odaklanıyorum. Biz de taşı toprağı, otu, ağacı, denizi, dağıyla memleketin doğasını anlatan ve herkese hitap eden yazılar maalesef alınmıyor. Tamam, herkese hitap eden yazılar yokmuş. Bu sebeple gezilerimde edindiğim izlenimleri yalnızca belirli bir zümre için değil herkes için yazacağım demiş. Tamam. Bunu yaparken de memleketin çeşitli renklerini, güzelliklerini ve değerlerini de sade bir dille anlatacağım. Eyvallah. Türkiye kitabımı işte böyle bir motivasyonla yazdım. Tamam. Ancak bir ancağımız var yine. Tabiatın dış müdahalelerle sürekli değiştiği ve dönüştüğü bir zamanda bunu hakkıyla başarabilmek ne derece mümkün? E sürekli değişiyor, ben nasıl yazacağım diyor. Tamam, metin bu kadar. Şimdi olmayan şıkka lütfen odaklanalım. Yazmayı planladığı Türkiye kitabını genel okul kitlesine göre tasarlamaktadır. Kitabına konu edineceği tabiatı her yönüyle ele almayı hedeflemektedir. Yazacağı kitapta çevre tahribatına ilişkin duyarlılık. Hayda, şimdi çevre tahribatına ilişkin duyarlılıkla böyle bir amaçla metnin neresinde bahsetti? Hiçbir yerinde bahsetmedi. Ceyhan'ı işaretledim. Denizli Edirne'yi de senin için okuyorum. Memleketin doğasını bütün olarak ele alan yazıların olmadığından yakınmaktadır. Evet, maalesef dedi başta. Hatırla hemen. Hatırlarsın, merak etme, olmayana odaklan yeter ki. Kitabını çevresel değişimler yüzünden istediği gibi yazamayacağını düşünmektedir. E ne mümkün dedi, sürekli çevre değişiyor dedi. E dedi mi? Dedi. Eşleştirme yapma. Önce cevabı bul. Cevabı bulduktan sonra sağlama yapmak için eşleştireceksen hadi yine eşleştir. Ama cevabı bulmadan eşleştirme yaparsan kafan karışır. Gereksiz yere ne yaparsın? Şıkları yorumlarsın. Mesela dersin ki Ceyhan'ı, şimdi sen sırayla eşleştirerek geliyorsun ya sevgili öğrencim. Ceyhan'ı gidersin şu metnin sonuyla eşleştirirsin. Buradaki cümleyi sanki bir eleştiri cümlesi gibi çevre duyarlılığıyla ilgili bir cümle zannedersin. Halbuki çevre duyarlılığından hiç bahsetmedi metin ve buranın eşleşmesi gereken yer gidip Edirne'de çıktı. Ö S Y M bunu yapar, çeldirici koyar senin yoluna. Çeldiriciye yakalanmamak için zihnimize doğru komutları vermek, doğru bakış açısıyla soruya bakmak gerekir ve bol bol zihin jimnastiği yapmak gerekir. Hem metni anlamlandırırken hem de her soru tipine nasıl bakmamızı düşünürken diyorum sevgili öğrencim ve sanırım çoklu sorular kısmına geldik. Tekrar ediyorum, ilk beş videoyu hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Merak etme, seni bekle-, bekletmeyeceğim. İlk beş videoda bu kısma çalışacağız. Sonraki beş videoda ya yapı çalışırız seninle ya da çoklu soru çalışırız. Hangisinde sıkıntın varsa yorumlarda bana yazabilirsin. Sıralamayı senin için ne yaparım? Değiştirebilirim. Sen ne yapacaksın? Takipte kalacaksın her zaman olduğu gibi ve her zaman olduğu gibi sevgili öğrencim. Hoşça kalacaksın. Hoşça kal.